Rüyada astrolog görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Astrolog görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada astrolog görmek. Astrolog bakınız, kahin. Rüyada astrolog görmek, bir şeye inanmaya, dünyadan ve süpheli seylerden uzlete, batil seylerle aldanan ve düşünmediğinden hakikatine vakif olmayan bir kimseye işaret eder. Bir kimse rüyada kendisinin astrolog olduğunu görse, bu devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.